Pop Pop Games'lerden herkese merhaba arkadaşlar. Ee, Hüseyin'in adı neydi la? Her neyse, bir server'a e, bir server'a hoş geldiniz. Server tabii ki Atan'ın Hunger Games server'ı.
Ve daha çok şeyler de gelecek, böyle paintball gibi.
Boş ver.
Öyle şeyler de yapacağız.
He. Server'a tabii ben de yardım ettim. Şu kapıyı bir onar abi. Ya sikerim o kapıyı. Anca üç arena yaptık. dördüncü ve beşinci arena yapım aşamasında değil mi?
Evet.
He. Ata'ya ben de yardım ettim. Şimdi ilk arenadan başlayalım. Arenalardan hepsini biz yaptık. İlk arena böyle kanka bir yap.
S G mod yaparak başlıyoruz.
S G Vote. Bir sabah yapan ben. Bu ne lan? Heh. Gördüğünüz gibi arenalar. Gidemiyorum. Neredesin? Bir de her serverda olduğu gibi bug var böyle. Bazen göremezsiniz. Atayı ben göremiyorum mesela.
Boşver, oyun başladığında herkes gözüküyor. Chest'te de hücum ediyor.
Hop. Saat. Ötme.
Aa. Unutma, lanet olası.
Oo, harika şeyler çıktı. Ben yakıyorum. Alt taraf.
Dur hemen dalma.
Almayacağım ki. Alt tarafta şeylerimi alacağım. Oo.
Bana zırh yok. Zırh kaldım.
Dalacağım.
Dur lan, şuradaki şey ne var hiç bakmadım. Dur şu formülayı alıyorum dur.
Formula. <laughs> Yarış pistimiz var şöyle. İyi vururum oğlum. Ya.
Aa, ben kazandım. Aha, çok pro yap. Hadi bir daha gel.
Tamam, ikinci arenaya gel.
Şimdi geldim.
S G V T yap. Biraz küçük böyle.
Yapacağım. Chest'e aça açamıyorsunuz.
Açamazsın. Ben açıyorum.
Açabiliyorsunuz ama içinde hiçbir şey yok.
Yani böyle buradan açabilirsiniz ama oyun başlamadığı sürece hiçbir şey de olmuyor.
Ee, en güzel görünen arenamız neredeyse bu oldu. Böyle şirin bir şey.
Renk olarak çok güzel.
Ama ormanlık alan olarak mesela.
Abi o şeyler de çok kötü şeyler çıkıyor.
Bazen aynen çok kötü şeyler çıkabiliyor.
Bok gibi lan. Ana!
Ne oluyor?
Yapmış dalma. Ben de şuradakini alayım. Hiç buradan bir chest almadım. Burada chest olduğunu bile bilmiyorum. Vay canına, harika. Merhaba.
Adam kendi koydu. Adam kendi koyduğu chest'in yerini bilmiyor.
Ben koymadım ki, sen koydun.
Şatoyu mu?
He. Şatoyu hatta sen yaptın.
Ha, şatoyu ben yaptım da. Diğer delikleri sen koydun.
Böyle arkadaşlar bir chest'e baktınız boş. Bir de açın bakın.
Sen ben, sen bende gözükmüyorsun şu an.
Bir dakika sus bir. Arkadaşlar bir chest'i açtınız baktınız boş. Onu bir daha açın. Kapatın. Çünkü bazen lag oluyor. İçindekiler gözükmüyor.
Ya sen görünmezsin bende.
Yay. Arena üçe gel.
Ama görünmüyorsun bende.
Arena üçe gel. S G Bata'ya.
Dün de birinci attım server'a aynı şey oldu. Hiç görünmüyor o kişi.
Boş ver. Burada şunu gaz yap. Yani gaz yaptı. <laughs> At şu tövbe. Şu gazlı ata yaptı he. Dedim lan.
Hmm. Ne?
Hadi Hunger Games serverlarında kopalım.
O benimdir o chest.
Oh man.
O benimdir o chest, milletimin ancak. <laughs> Ya sen bana geri gözükmüyorsun. Bu kadar item kasmışken gene beni öldürürsün sen kesin.
Evet. Neredesin?
Aga gerçekten gözükmüyorsun ama. Şaka değil. Gerçekten ya gözükmüyorsun.
Ne yapayım? Ama ben gemideyim, gel istiyorsan.
Ya gözükmüyorsun ki.
Tam gemideyim işte. Tam chest'in orada, gel beni vur bir kere gel.
Gerçi ay yanıyorum. Abi bu, bu, önüme gel, vurma.
Tamam. Geliyor.
Gerçekten görünmüyor. Önümde misin?
Ee. Yey.
Ya!
Sen şimdi gel bildiğimiz arenaları göstereyim.
Ben atarım. Ben, ben atıyorum tamam dur.
Bir dakika kanka, diğer arenalar nerede? Dur gitme. Arena dört ile Arena beş nerede?
Ay, yapamışım dur. Var.
İşte onlar nerede? Sen bir git abi. Ha, burası Arena beş. Ata burada bir tane metro yaptı. Arena dört nerede?
Daha yap. Arenada bilmiyorum, kayboldu.
Hayır, Arena dördü bul.
Ya abi hemen şu şuradan gideceksin bir bak. Benim düz durduğum yerden ileride speed'le bulursun.
Tamam.
Böyle hızımızı arttırıyoruz arkadaşlar. Bunu bilmeyenler için öğretelim de.
Speed. Speed speed.
Böyle dümdüz değil mi? Yardırıyorum ben.
Ben kovuyorum, kovuyorum.
Ama sanırım ben bir şey bulamadım. Ya da bana yalan söyledi.
Ben bulurum. Söylemedim.
Köy var la burada anca.
Köy mü var? Ya köy değildir. Köy değil pampa. Köy güzeldir.
Başka bir şey yok mu?
Köyleri severim.
İyi de arazi nerede oğlum? Orası nerede?
Ee, oğlum sende Hexit yok mu?
O Exit'la girmedim ben. Normalle girdim.
Hexit'te işaretlemiştim ben. Şu an ben de normaldeyim.
Allah belanı. Sen Exit'la girsene.
Sen gir.
Ben gidemem, ben videodayım.
Doğru ya, ben de giremem. Bir dakika.
Sen gir. Ya da kanka ben böyle arayacağım öküz gibi. Sonra da videoyu hızlı çekeyim ağzına. <laughs> Bir tane de şarkı eklerim.
Videoda video videoda videoyla konuşuyor. Aman tanrım.
Mal mısın oğlum?
Video, videoda mısın sen?
Başka neredeyim abi? Kötü. Tövbe tövbe.
Ne yapıyorsun ya? Götür. Metronun altı çok şirin.
Bu nasıl metro la?
Metro abi. <laughs> Dur.
Sevmedin mi? Git.
Şey de yapacağım no.
Vuracağım.
Abi ya.
Çıkmak için vurdum oğlum. Aslında öyle yapmama gerek yoktu. Bak şurayı kuruyorum abi. Tekrardan. Gel.
Kırma, hiçbir yeri kırma. Yaptığım bir yeri kırarsan.
Gel. Şuraya e, gel yap gel. Atan burası gel.
Gör. Ya aga. Zaten bana atamıyorum. Bak bana atmayı dene bir bana olmuyor.
Biliyorum opsun.
Hayır. Aa öyle oluyor mu?
Şimdi seni banlayabilirim.
Ha böyle. Tamam gir al.
Şimdi ban kendim aldım dur.
Şimdi senin yüzünden sorun kapalı gözüküyor. Mal.
Şimdi gözükmemesi lazım.
Hala gözüküyor salak.
Boşa gir işte.
Girilmiyor mal.
İyi tamam sen orada kal. Speed. Neydi la speed? Ha on. İsmi. Nerede? Nerede? Kanka harbiden burası nerede?
Dat dat bilmem dat dat da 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 di da di a.
Bize reis minimap de lazım ha. Arena dördü bulamıyorum.
Ben de durdum.
Ben videoyu durdurayım o zaman, ondan sonra Exit'le gireyim, öyle devam ederiz. Exit'le geliyorum.
Ne, videoyu neyle çekiyorsun, hangi programla?
Evet arkadaşlar, geri geldik. Bir dakika. Ne yapıyorsun Ata ya?
İyi.
Heh. Evet, şimdi M'ye basayım. Arena, arena, arena. Ha burada. Arena dört.
Buldun mu arayalım?
Hı hı.
Tamam.
Şu taraflardaymış. Bu ne? Bu Arena iki.
Arenadaki küçük bir yer.
Ha, tamam, ben Arena dörtte yapmaya başlıyorum.
Tamam.
Oradan. Speed bir. Elektrik süpürge sesi geliyor mu lan?
Biraz.
Neyse, videoyu bozmaz herhalde.
Yok yok o kadar değil. Hatta şu an çok az geliyor. Şimdi neredeyse duymuyorum ya. Hayır.
Ben Arena dörtteyim. Buraya bir chest koyacağım. Buraya da bir chest koyacağım. Ondan sonra
Şuraya bir chest koymayacağım.
şuraya craft table. Şuraya furnace.
Aga.
Hop hop. Şuralarda kitaplık.
Aga.
Ne?
Şu an videodasın değil mi?
Evet.
Bak. E, chestlerin yerinde videodakileri göstermiş oluyorsun.
Ne olacak?
Bilmiyorum. Sana kalmış.
E, görülebilir chestler. Hepsi görülebiliyor.
O zaman görün arkadaşlar. Chestlerimiz açık açık belirtiliyor. Sahne dördü mü yapıyorsun şu an?
Aha.
Tamam. Ben de beşi metro durağını tamam.
Bu şey ne yapacağım? Büyük büyük binalar yapacağım lan. <coughs>
Ay. Tamam. <laughs>
Eskimiş binalar. Tamam mı? Eskimiş binalar yapacağım ben.
Oğlum eskimiş yapıyorsun hep ya.
Yaparım lan sahne.
Oğlum. Tamam lan. Yuh sana yuh yuh çüş sana çüş çüş.
Herif gaza geldi.
<laughs>
Dın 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 dın.
Hızlı çekimde yapacağım için bunları pek duymazlar. Hmm, neyse la ben videoyu durduruyorum.
Tamam. <laughs>